Merhaba, ben Tarık Akan. on üç Aralık bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldim. Asıl adım Tarık Tahsin Üregül'dür. Ailemde bir abla ve bir ağabeyden sonra üçüncü çocuk olarak doğdum. Babam Yaşar Üregül, o dönemde subay olduğu için çocukluğumda birkaç farklı şehirde yaşadık. Önce Erzurum'a, ardından Dumlupınar'a taşındık. Babamın tayini nedeniyle Kayseri'ye taşındık ve ilkokul eğitimimi burada tamamladım. Daha sonra babamın emekli olmasıyla birlikte tekrar İstanbul'a yerleştik ve Bakırköy'e taşındık. Ortaokul ve lise eğitimimi Bakırköy'de tamamladım. Liseyi bitirdikten sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümüne girdim. Sinemaya adım atmadan önce Bakırköy'deki plajlarda can kurtaranlık yapmaya başladım. Aynı zamanda sokaklarda işportacılık da yapmaya başladım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuduktan sonra gazetecilik yüksekokulu'na girdim ve mezun oldum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından itibaren, bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği sinema artist yarışmasına katılarak birinci oldum. Yarışmada birinci olduktan sonra, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Filiz Akın ve Ekrem Bora'nın başrollerini paylaştığı Emine adlı sinema filmiyle oyunculuk kariyerime başladım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yedek subay olarak askerlik görevimi Denizli'de tamamladım. Sinema endüstrisinin zorlu bir dönem geçirdiği bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında ticari taksi alarak kiralama sistemiyle ticaret yapmaya başladım. bin dokuz yüz seksen yılında on iki Eylül darbesinde on iki yıl hapis cezasıyla yargılandım, ancak sadece iki nokta beş ay hücre hapsi aldım. yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Yasemin Erkut ile evlendim. Bu evlilikten bin dokuz yüz seksen altı yılında oğlum Barış Zeki Üregül dünyaya geldi. Ardından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ikizler Yaşar Özgür ve Özlem dünyaya geldi. Ayrıca, bin dokuz yüz doksan bir yılında Bakırköy'de bulunan Taş Mektep adlı bir ilkokulun ortaklarından biri oldum. bin dokuz yüz doksan beş yılında babam Aziz Nesin'in vefatından sonra Nesin Vakfı Başkanlığı'nı devraldım. iki bin iki yılında Anne Kafamda Bit Var isimli bir kitap çıkardım. Bu kitapta on iki Eylül darbesinden sonra yaşadıklarımı kaleme aldım. Yaz aylarında fırsat bulduğumda Bodrum, Akyarlar'da bulunan Manço Kulüp yanında taştan bir Rum evini restore edip dostlarımı ağırladığım yazlık evinde kalmayı tercih ettim. Siyasi görüşüm hakkında şunları söyleyebilirim: sanatçı dediğiniz anda, dünyaya bakışınız, yaşamınız, görüşleriniz, her şeyiniz politiktir. Ancak bu politik düşünce hiçbir zaman gerici, muhafazakar veya tutucu bir politika değildir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren, Maden filmi gibi sosyal mesaj içeren filmlerde ağırlıklı olarak rol almaya başladım.
Özellikle Yılmaz Güney'in projeleri olan Sürü ve Yol filmleri gibi politik filmlerde de yer alarak politik görüşlerimi sergileme fırsatı buldum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanan darbelere ilişkin düşüncelerim şöyledir: yirmi yedi Mayıs ve yirmi sekiz Şubat darbe değildir. Birincisi önümüzü açtı, yeni düşüncelerle tanışmamızı sağladı. Çünkü laik cumhuriyetten uzaklaşmamızın önünü kapattı. bin dokuz yüz yetmiş bir darbe teşebbüsü ve bin dokuz yüz seksen darbesi faşist darbelerdir. Türkiye'yi bugünkü noktaya taşıyan hareketler. bin dokuz yüz seksen son vuruştur emperyalizm için. Türk Silahlı Kuvvetleri bu ülkenin her şeye rağmen en önemli kurumudur. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İzmir'de Nazım Hikmet'in doğum yıl dönümüne katılmak ve Barış Derneği'ne üye olmak suçlarından yargılandım. Spor salonunda yapılan o doğum yıl dönümüne binlerce insan katılmışken bir tek bana dava açıldı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında davadan beraat ettim. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Almanya'da yaptığım bir konuşma sonrası, yurda dönüşümde tutuklandım ve iki virgül beş ay cezaevinde kaldıktan sonra otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen ikide beraat ettim. iki bin on üç yılında yapılan Gezi Parkı protestolarına destek vermek için protestolara katıldım. bin dokuz yüz seksen altı yılında Yasemin Erkut ile evlendim ve aynı yıl Barış Zeki Üregül adlı oğlum dünyaya geldi. İki yıl sonra, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yaşar Özgür Üregül ve Özlem Üregül adındaki ikiz çocuklarım dünyaya geldi. Evlendikten dört yıl sonra, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında boşandım. bin dokuz yüz doksan yılında Acun Günay ile birlikte yaşamaya başladım ve birlikteliğimiz vefatıma kadar devam etti. İlk çocuğum olan Barış Zeki Üregül, iki bin dokuz yılında Tarık Akan'ın da oynadığı Deli Deli Olma adlı filmde babamın gençliğini canlandırarak oyunculuk hayatına adım attı. Akciğer kanseri teşhisi konulan ben, tedavimi İstanbul'da sürdürürken on altı Eylül iki bin on altı tarihinde hayatımı kaybettim. Cenazem için on sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda düzenlenen anma etkinliği sonrasında Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Bakırköy Zuhurat Baba Mezarlığı'na defnedildim.